Değerli kardeşlerim, oruç ibadetinin Arapça karşılığı savumdur. Kur'an-ı Kerim'de böyle tanımlanmıştır. Kütübe aleykumus siyam diyor. Oruç size farz kılındı. Savmun çoğulu siyam gelir. Arapçada savm demek, bir şeyden uzaklaşmak, bir şeye karşı kendini tutmak anlamındadır. Şer'i anlamda, şeriatımızda, dinimizde oruç, oruç tutmak ile mükellef olan ve ehil olan kimsenin niyet ederek fecr-i sadıktan, sabah namazı vaktinin girişi olan fecr-i sadıktan, akşam namazının girişi olan akşam vaktine kadar hiçbir şey yememek, içmemek ve cinsel ilişkiden kesilmektir. İşte bir insanın kendisini yeme ve içme arzularına, cinsel arzularına karşı tutmasına, bunlardan kesilmesine, bunlardan uzaklaşmasına sebep olduğu için oruca böyle tutmak ve uzaklaşmak anlamında savm denmiş. Oruç diyoruz biz de. Es-savm, as-siyam Kur'an'da ve sünnette böyle tarif ediliyor. Değerli kardeşlerim, tarife dikkat ettiniz mi? Ne diyor bu tarifte? Bir defa ehil olan Müslümanların, tutmakla mükellef, sorumlu olan Müslümanların diyoruz. Demek ki orucu önce Müslümanlar tutar, sonra herkes değil, çocuklar, deliler değil mesela, hastalar, yaşlılar, kendini kaybetmişler değil, ehil olan, tutmaya ehil olanlar tutar. Bunların niyet ederek diyoruz. Evet, bütün ibadetlerimizde niyet şarttır. Değerli kardeşlerim, innamal a'malu bin niyyat. Bu innamal a'malu bin niyye şeklinde de gelmiştir. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ameller niyetlere göre değerlendirilir buyuruyor. Yani bir şeyi adetten ibadete dönüştüren niyettir. Niyet kalbimizin kastıdır. Dilimizle söylemek şart değildir. Söylersek bizi uyandıracak, intibaha getirecek, daha bir şuurlandırıp bilinçlendirecekse iyi olur. Değilse şart değil kardeşlerim. Ama kalbimizin ne yaptığını bilmesidir. Sonra kalkmış bir Müslüman. Efendim, yüzünü yıkarken elini ayağını yıkamış, abdest almış. İki rekatta namaz kılmış, teheccüd namazı. Dünyaya bedel.
Oturmuş bir yemek yemiş. Bunun adına sahur diyoruz. Peygamberimiz tasahharu, sahur yemeği yiyin diyor. Fe inne fis sahuri bereke. Çünkü sahurda bereket vardır diyor. Ve bu adam da kalkıyor sabahleyin bize, hocam ben oruca niyet etmeyi unuttum diyor. Neyi unuttun? İşte niyet ettim Allah rızası için bugün oruç tutma demeyi unutmuş. <laughs> Sevgili kardeşim, sen gece uyandın. Oturdun sahur yedin. Bütün bunları niye yaptın? E, yarın oruç tutmaya niyet ettiğin için yaptın. İşte bu niyettir. Dilinle söylemek şart değildir. Ne yaptığını bilmen ve o yapacağına yapmaya karar vermen, kastetmen <laughs> niyettir işte. İbadetler niyetsiz olmaz. Sonra tarife dikkat ettik mi? Ne diyoruz? Fecr-i Sadık'tan. O gecenin bitip de sabah namazı vaktinin girmesi an demektir. Fecr-i Sadık'tan başlıyor. Orucun zamanı demek ki sabah namazının girmesi. İmsak vakti diyoruz biz ona. Fecr-i Sadık'tan ne zamana kadar? Güneş batıp da akşam namazının vakti girdiğinde. Değerli kardeşlerim, ezan okumak şart değil. <laughs> O gün müezzin hasta olur, elektrikler kesilir, ne bileyim ben bir şey olur, ezan okunmayabilir. Önemli olan güneşin hareketleri. Yani Fecr-i Sadık sabahın aydınlığı, güneş dağların arkasından aydınlık olmuş, gece bitiyor ve batıyor. Bu zaman evet gündüz. Zaman önemli. Demek ki orucun zamanı Fecr-i Sadık'tan akşam vaktinin girmesi kadar. Ne olacak? Kendimizi neyden tutacağız? Yemekten, içmekten, cinsel arzulardan kendimizi tutacağız. Değerli kardeşlerim, biz bunu Allah için yaptığımız zaman Cenab-ı Allah'ın güzel bir kulu oluruz. Onun rızasını kazanmaya aday oluruz. Takvalı bir hayat yaşamaya adım atmış oluruz. Nefsimizi terbiye etmeye, onunla mücahede, cihat etmeye başlamış oluruz. Bunun ötesinde bir kısım dünyevi faydalar daha elde ederiz. Mesela sağlıklı oluruz, merhametli oluruz, işlerimizi düzene koyabiliriz, fakire fukaraya karşı daha bir ilgili alakalı oluruz vesaire vesaire vesaire. Bunlar da yan gelirlerdir. Ama esas gelir Cenab-ı Allah'ın rızasını kastetmek, rızasını talep etmek. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Allah'ım maksadım sensin.
Gayem, hedefim, amacım sensin. Senin rızan. Ben onu istiyorum deriz. Değerli kardeşlerim, gerçekten de oruç ibadeti çok ilginç bir ibadettir. Allahu Teala onun vaktini Kur'an-ı Kerim'de beyan buyurmuş. وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ اِلَى اللَّيْلِ buyuruyor. Bu Bakara suresi yüz seksen yedinci ayeti kerime. Akşamleyin yiyin, için ne zamana kadar? Beyaz iplik siyah iplikten ayrılıncaya kadar fecirde. Değerli kardeşlerim, kulu yiyin, vaşrabu için, hatta ta ki yetebeyyene belli oluncaya kadar lekum size el haytul abyad beyaz iplik minel haytil esved siyah iplikten minel fecir fecir. Buradaki iplikler mecazdır. Mecaz. Yani gecenin karanlığından fecr-i sadığın ufukta şöyle bir yatay çizgi halinde belirmesi var ya, işte o beyaz iplik. Gecenin karanlığı da siyah iplik. Gecenin karanlığı biter ve ufuktan, dağların arkasından henüz güneş doğmamış ya da ufuktan fakat bir beyazlığı belli olmuş. Biz ona fecr-i sadık diyoruz. Bir de fecr-i kazip var. Anlatmaya gerek yok. Kafanızı karıştırmayalım. Bugün takvimlerde ona imsak vakti diyoruz biz. İşte oradan başlar. Nereye kadar? Sümme etimmu. Sonra bu orucunuzu tamamlayın. Yemeden, içmeden, cinsel alakalardan kesilerek nereye kadar? Sümme etimmu siyam ilelleyl. Geceye kadar. Gece yani günün bitimi. Güneş batar, akşam vakti girer. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları böyle bizlere açıkladı. Hatta güzel de bir uygulaması vardı Peygamberimizin. İki müezzini vardı Ramazan ayında özellikle. Bunlardan bir tanesi Müslümanları sahura kaldırırdı. Dolayısıyla gece okurdu. Sevgili Peygamberimiz öyle buyuruyor. Bilal gece vakti ezan okur. Ümmü Mektum, İbni Ümmü Mektum'un ezanına kadar yiyin için. Gece milleti uyandırıyor. Bugün top atıyoruz falan ya. İşte onun gibi. Bilal-i Habeşi gür sesiyle Müslümanları sahur vaktinde uyandırıyor. İmsak vakti girdiği zaman da Peygamberimizin diğer bir müezzini olan İbni Ümmü Mektum, Abdullah İbni Ümmü Mektum. Bu ama bir zat idi. Peygamberimiz yer yer bunu sefere ya da savaşa çıktığında Medine'ye vali olarak bırakırdı yerine.
Bunun yüzünden de abese ve tevella en ca'ahul ama, ama geldi diye yüzünü ekşitti ve yönünü öte çevirdi diye Peygamberimizin bir nevi böyle dikkatinin çekilmesi, azarlanma kelimesini kullanmak istemiyorum. Böyle bir e, acı bir duruma muhatap olmuştu. Peygamberimiz bunu gördüğü zaman hemen gel bakalım der. Efendim minderine oturtturur. Ey kendisinin yüzünden Allah'ım beni azarladı adam, gel bakalım der. İtap diyoruz biz bunun Arapçasını, itap ettiği adam. Demek ki Peygamberimiz de o zaman iki müezzin kullanıyor. Bilal Habeşi erkenden uyandırıyor, yiyorlar, içiyorlar. Abdullah İbni Ümmü Mektum ezana çıktığında bırakıyorlar artık. Bizde sabah ezanları biliyorsunuz, Ramazan ayının dışında böyle sabah namazı vakti girdikten epey sonra okunuyor. Ama Müslümanlar dikkat etsin diye Ramazan ayında imsakla beraber hep beraber sabah ezanı okunuyor imsakla. <laughs> Değerli kardeşlerim, her ne kadar müezzin efendi kardeşlerimiz Allah sevaplarını uzun eylesin, boyları uzun olacak, ahirette çok büyük sevap alacaklar. İmsak vaktinde ezan okuyorlar ama biz yine de saatimize bakalım, uyanık olalım, takvimlere bakalım, imsak vaktini öğrenelim. Dediğim gibi kuldur, yanılır, hata yapabilir. Müezzinler uykuya dalıp geç ezan okuyabilirler. E ben ezan sesini duymadım, yemeğe devam edim diyemeyiz. Ya da bazen saatler yanlış olur, akşamleyin beş dakika önce ezan okurlar. E, dikkat etmeyen insanlar açar orucunu. Halbuki beş on dakika var daha. Eyvah der, bağırır müezzin hoparlörden. Aman aman ben yanlışlık yaptım, orucunuzu yemeyin diye, ama yiyen yemiştir. Kaza etmesi lazım. altmış bir güne gerek yok değerli kardeşlerim bu gibi hatalı hallerde. Öyleyse gerçi değerli kardeşlerimiz müezzinler vazifelerini yapmakta titiz oluyorlar ama insanlık hali. İlle de onların ezanını bekleyeceğiz diye bir kayıt yok. İmsak vakti girdiği zaman inşallah yemeğimizi bırakalım, ağzımızı yıkayalım ve fırçalayalım. Efendim orucumuza başlamış olalım.